Hayırseverlerin emanetleri Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaya devam ediyor. Ağrı Doğu, Doğubayazıt'ta din görevlilerinin tespit ettiği maddi durumu iyi olmayan ailelere adak, akika ve şükür kurban etlerinin dağıtımı yapılıyor.
Hayırseverlerin bağışları ihtiyaç sahibi ailelerin sofralarına bereket oldu. Türkiye Diyanet Vakfı'nın Ağrı Doğubayazıt Şubesi görevli ve gönüllüleri maddi durumu elverişli olmayan ailelere akika, şükür ve adak kurban etlerini dağıttı.
Takriben bin beş yüz kilogram et, etimiz, on kurbanımız yetmiş hisse vakıf görevlilerimiz tarafından, vakıf gönüllülerimiz tarafından kesimi yapıldı ve dağıtımı da ilçemizde bulunan din görevlilerimiz, Kur'an kursu hocalarımız tarafından tespit edilen ihtiyaç sahibi ailelere, muhtaç kesimlere ulaştırıyoruz hocalarımızın elleriyle.
Doğubayazıt İlçe Müftüsü Adem Özdemir, kurban kesim ve dağıtımında gösterilen hassasiyete de dikkat çekti.
Hocalarımız tarafından İslami usullerle kesilip e, hijyen koşulları ve pandemi koşullarına dikkat edilerekten e, paketlenip ambalajlanmış ve bu usuller çerçevesinde de dağıtımları e, yapılmaktadır.
Yardımlaşma ve dayanışmanın öncüleri Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülerinden Zeki Güneş de hayırseverlerin bağışları olan emanetleri sahiplerine ulaştırarak hayırda yarışmaya devam edeceklerini belirtti.
iki bin yirmi bir yılı içerisinde bu yıl e, genel merkezimizin bizlere göndermiş olduğu ikinci etap e, adak akika şükür kurbanlarının kesimlerini yaptık. Yıl içerisinde inşallah gelmeye devam ettikçe biz ihtiyaç sahibi ailelere bu kurban etlerini, adak akika şükür kurbanlarının etlerini ulaştırmaya devam edeceğiz. Rabbim hayırseverlerin hayırlarını şimdiden kabul eylesin inşallah.